Merhaba sevgili izleyiciler. Almanya'nın Frankfurt şehrinde bir öğrenci yurdundayız. Burada Almanya'da okuyan arkadaşımız Ertan Ergun'un yurt odasını ziyarete geldik. Ertan, teşekkürler kabul ettiğin için.
Merhaba, rica ederim, ne demek, estağfurullah.
Nasıl geçiyor hayat yurtta?
Valla nasıl geçiyor? Normal bir öğrenci yaşamı. Fazlası yok, eksiği yok. Onun dışında finallerim bitti yeni. Finallerim vardı. Yaklaşık işte bir hafta oldu. Son 2 haftam kaldı burada. Vizem bitiyor. Ben de geri dönüyorum ülkeye. Öyle Erasmus eğitimi burada tamamladım sayılır yani. Son demlerini yaşıyorum.
Sen bir yıllığına geldin değil mi?
Ben yok, 6 aylığına geldim ama işte vize sorunları falan fistan derken bir 5 ayda, yani 5 aylık aslında buradayım. Yani Nisan ayında geldim. İşte Ağustos sonunda dönüyorum.
Nasıl buldun Almanya'yı?
Almanya'yı nasıl buldum? Valla söylendiği gibi buldum. Yani sakin, hani çok böyle atraksiyon olmayan, uçarı kaçarı olmayan ama düzenli bir hayat yani. Gayet sessiz, sakin, güzel. Benim zaten oturduğum bölge de öyle. Şehrin merkezine yakın olmasına rağmen gayet sakin bir yer yani.
Memnun kaldın mı?
Düzenli.
Geri gelmeyi düşünüyor musun?
Geri gelmeyi düşünüyor muyum? Vallahi hayat şartlarına bağlı. İstanbul, yani Türkiye'de çünkü ailem orada, arkadaşlarım orada. Yani onları bırakmama değecek kadar bir boşluğa düşersem gelirim büyük ihtimalle. Çünkü yani burasında dediğim gibi artıları çok ama eksileri de sosyal yandan eksiler, yani insan yaşıyor çünkü sıfırdan başlamak zor burada. Onu bayağı tecrübe ettim ilk geldiğim zaman arkadaş eksikliğinden. Ama neden olmasın yani? Her zaman bir açık kapı var burası için.
Peki Türkiye'de nerede ne okuyorsun? Burada nerede ne okuyorsun?
Yani şöyle, Türkiye'de İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıfı bitirdim. Şu an burada aldığım eğitim sonucunda dördüncü sınıfa geçiyorum. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde. Burada da Frankfurt University of Applied Science'da Business Information Systems bölümünde bir dönem Erasmus eğitimi devam ettim. Onu da bitirdim. Şimdi işte yaz tatilinde bekliyoruz dönüş.
Peki iki eğitim sistemini karşılaştırırsan Alman üniversiteleriyle Türk üniversiteleri arasında ne gibi bir fark var?
Ne bileyim ya, şöyle, kesinlikle burası ezbere dayalı değil yani. Bizim okulda çünkü, yani bizim okul demeyeyim, Türkiye genelindeki eğitimde hani slayttan ezberle, kitaptan ezberle geç daha çok. Ama burada öyle değil. Burada sınavdan 100 bile alsan mesela. Burada mesela ara sınavlar olmuyor. Direkt final sınavları var. Final sınavları da çok etkisi olmuyor derslerde. Final sınavından 100 bile alsanız dersten geçemeyebiliyorsunuz. Çünkü ders içi aktiviteleri, ödevleri yapmanız gerekiyor. Bu da daha çok işte pratiğe dayalı bir eğitim yani. Birazcık daha ilgi göstermek gerekiyor derslere. Öyle bir büyük bir fark var yani ikisi arasında.
Hangisi daha zor?
Hangisi daha zor? Valla benim için ikisi de çok zorlamadı açıkçası. Ama burası bence daha zor yani. Çünkü daha çok ilgi gerektiriyor dönem boyunca.
Disiplin gerektiriyor.
Biraz daha disiplin gerekiyor öyle.
Bir %30 falan ödevlerin etkisi vardı bizim. Bölüme göre de değişir. Bizde vardı ara sınav mesela.
Bölümü.
İktisatta.
Hmm,
İktisatta ara sınav ödev. İkisi %50 oluyordu. Bir de son sınav genelde %50 oluyordu.
anladım. Ya burada benim derslerimin çoğu finali %30 veya %40 maksimum. Geri kalanlar hep ödev, proje şeklindeydi yani. Öyle olunca dediğim gibi daha çok ilgi ve disiplin gerekiyor dönem boyunca.
Peki nasıl kalıyorsun burada? Neler yapıyorsun hayatında?
Neler yapıyorum? Burada şimdi yurt sistemi bayağı farklı Türkiye'de kaldığım yurda göre. Çünkü burası tamamen kendi apartmanın gibi yani herhangi bir denetim yok. Herhangi bir yerde kamera yok. Girdiğine çıktığına kimse karışmıyor. Türkiye'de tam tersi yani devamsızlık bile. Yani Türkiye'de mesela gece yarısından sonra giremiyorduk. Ben Boğaziçi'nde okulun kendi yurdunda kalıyorum.
12'den sonra giremiyorsun.
Aynen 12'den sonra giremiyorduk.
Kız öğrenciler galiba biraz daha erkendi. Bizim zamanımızda öyleydi. 11'di onlar.
Bizim okulda öyle ayrım yok ya. Ama mesela ben ilk girdiğimde gece 1'di son giriş saati. Şu anda 12'ye çektiler. Öyle bir durum var. Ama burada kesin öyle bir şey yok değil mi? Kamera bile yok yani. Kimse sizin kaçta gelip girip gittiğinize karışmıyor. Kimin girip çıktığına karışmıyor.
Türkiye'de misafir de gelemiyor değil mi yurt odasına?
Türkiye'de misafir aynen gelemiyor. Çünkü turnikeden geçiyoruz. Güvenlikler hep bakıyor. Burada öyle bir şey yok. Onun dışında tek kişilik odada kalıyorum. Türkiye'de Boğaziçi'nde kaldığım yurtta maksimum 6 kişi kaldım. Minimumda 2 kişi kalmıştım. O 2 kişi kalmak da biraz şans tabii. Burada tek kişiyim direkt. Bir de nasıl diyeyim, fazla kişi kalan yok yani. Herkes kendi odası var. Tek kalıyor. O şekilde.
Tabii burada iki kişilik yurt hiç yok.
İki kişilik yok aynen. Öyle.
Ben bir anımı anlatabilir miyim arada?
Tabii ki tabii ki.
Şimdi sevgili izleyiciler, ben de ilk geldiğimde okumak için Almanya'ya yurda gittim. Yurtta böyle işte bir tane aynı Ertan'ın odası gibi bu şekilde bir oda. Bir tane yatak, bir tane masa var. İşte bir dolap var, bir de raf var. Sistem bu. Ondan sonra baktım bana bir mektup gelmişti. 3 kişilik yurt diye, 3 kişi kalıyorsunuz diye yazmışlardı. Ben de baktım bir tane yatak var. Ya dedim oda arkadaşlarımın da ikisi de Alman. Kağıtta mektupta öyle yazıyor. İsimleri yazıyor. İkisi de Alman. Dedim ki şimdi bu Almanlar gelecek. İşte ben Türk olduğum için bana diyecekler ki yatakta biz yatacağız. Sen yerde yatacaksın. <laughs> Ben en iyisi dedim gideyim iki tane yatak ayarlayayım. O odaya nasıl sığdıracaksam o da ayrı. İki tane yatak ayarlayayım da dedim. Bu işi çözeyim, kurtulayım yani. Ben de yatakta yatayım, yerde yatmayayım dedim. Aşağı indim. Hausmeister var ya işte bu yurtla ilgilenen görevli.
Aha.
İşte hem teknik işlere bakıyor hem bir işte bina sorumlusu bir şey olduğu zaman işte musluk bozulursa tamir ediyor falan.
Bina sorumlusu. Aynen.
Mesela bizim Hausmeister'da ayağını kırmıştı. İşte ayağında böyle bir ekipmanla dolaşıyordu. Ben sordum hayırdır ne oldu falan. Bana dedi ki İsviçre'de kayakta kırdım demişti mesela. Yani böyle binanın teknik işlerine bakan birisi Almanya'da gidip İsviçre'de kayak yapabiliyor.
Lüks bir derdi. <laughs>
Onu şaşırmıştım mesela.
Değil mi?
Hani Türkiye'de olamaz böyle bir şey dersin. Neyse Gittim adama dedim ki ya yukarıda bir tane yatak var. Diğer arkadaşlar nerede yatacak? O da dedi ki bana ya kardeşim olur mu? Orası işte 3 kişilik 3 tane yatak var. Yok dedim vallahi bir tane gel bak falan. Yukarı çıktı baktı. Bir tane yatak var. E dedi işte öbür odada var bir tane daha yatak. 3 kişilik yurt dedi şeymiş. Ortak mutfak, ortak banyo.
Hı.
3 kişi ortak bir mutfağı bir de banyoyu kullanıyorsun.
Ha.
Yoksa herkesin odası ayrı. Hatta bana şöyle söyledi. Bir odada iki kişi yaşar mı dedi. İnsan hakları diye bir şey var dedi. Adam bayağı şaşırdı. Sonra bir daha indim dedim kaçta gelebiliyoruz en son. İşte yine anlamadı. Nasıl oluyor ona izah ettim falan.
Hı hı.
En sonunda bir daha indim üçüncüye. Dedim ki yukarı biri gelebiliyor mu? Arkadaş falan hani ziyarete gelebiliyor mu? Adam böyle sinirlendi şey anahtarı ver dedi. Ben dedim aha beni atıyorlar ya. Aldı anahtarı masaya koydu. <laughs> Bu anahtarı al dedi. Burada dedi okulun bitince bana geri getir dedi. Senden tek isteğim dedi.
Başka bir şey.
Odadaki rafları dolapları kırma. İstersen git dedi orada eroin mi içiyorsun, ne istiyorsan 10 kişi mi yaşıyorsun, ne yaparsanız yapın dedi.
Beni ilgilendirmiyor.
Ama dedi eşyalara zarar verme ve senden şikayet gelmesin. Bunların derdi bu kadar. Enteresan geliyor bize.
Aynen, aynen öyle. Ya özel alana işte saygı buradan geliyor yani. Dediğim gibi direkt normal kendi dairende kalıyor gibi kalıyorsun. Hiç umursamıyor kimse.
Ya aslında o olay ciddi problem yani. Alışkanlık bir de. Şimdi Türkiye'de aklına gelir mi senin ben tek kalamam diye bir şey? Gelmez. Çünkü öyle alıştığın zaman, öyle okuduğun zaman.
Evet.
Ama buradan giden birisi, mesela Almanya'da yetişen birisi Türkiye'de o 6 kişilik yurtta kalmaz.
Kalamaz yani.
Kalamaz yani.
Kalamaz yani.
Çünkü buna alışıyor. Sen şimdi gidince zorlanırsın <laughs> yurtta kalırsan.
Biraz öyle. Yani buradan giden bir Alman orada bahsettiği gibi insan hakları diye bir şey var diye orada çırtkanlık yapmaya çalışıyor ama kimse dinlemez onu yani.
Onlara belki ayrı muamele yaparlar, ayrı şeyler verirler.
<laughs> Yani olabilir, evet.
Evet. Peki nasıl buradaki hep şunu söylerler Türkiye'den gelenler. Ya işte arkadaşım çok güzel Almanya sessiz sakin de sosyal hayat yok. O öyle bir şey hissettin mi?
Sosyal hayat yok. Ben bir şey, yani şöyle söyleyeyim, sosyal hayat anlayışına bağlı tamamen. Yani ben işte gece club'lara gideyim, işte sabahlara kadar içeyim tarzında bir insan olmadığım için ben onun yoksunluğunu çok çekmedim. Çünkü benim normal yaşantımda İstanbul'dayken de aynı, buradayken de aynı. Ben sporumu yapıyordum. İşte arkadaşlarımla çay kahve o kadar. Ama burada sosyal hayat yok demek haksızlık olur yani. Çünkü her imkan var yine burada. Tamamen çevrene kalmış yani. Barlar sokağına gittiğin zaman istediğin saatte adam bulabilirsin yine yani.
Ya aslında var da biz pek bilmiyoruz. Daha doğrusu Türkiye'den gelenler o olayla tanışana kadar çok zaman geçiyor.
Ah, büyük ihtimal.
Dediğin gibi hep çevre meselesi o da.
Öyle öyle.
Peki Ertan, senin bu hayatında daha önce böyle çok enteresan bir olay oldu mu?
Öyle.
Böyle bize anlatmak istediğin ilginç bir anın var mı?
İlginç bir anım. Daha önceden televizyona çıktım bir iki kere. Kim Milyoner Olmak İster'e katıldım ATV'de. Onun dışında TRT'de Lingo diye bir yarışma vardı. Ona katıldım. Keyifli zamanlardı. Dönünce de yine bir CNBC'de yarışmaya katılacağım. Bu sefer onlar bana teklif gönderdi. Öyle. Onun dışında nasıl anılarım? Ya üniversite sınavı benim için büyük bir anı. Çünkü ben ilk senede bayağı ilk girdiğim sene başarısız olmuştum. Kendime göre başarısızdım yani. Eşit ağırlık alanında 47 bininci olmuştum. Ondan sonra hedefim 20 bin yapmaktı. Benim için büyük başarısızlıktı. Bir yıl daha çalışma kararı aldım. Ondan sonra mezuna kaldım. Tek başıma evde işte çalıştım, dershaneye gitmedim. Sonra eşit ağırlıkta 700. oldum.
O şekilde de Boğaziçi'ne girdim. O da benim için güzel bir anıydı yani. Bir yıl kendimi sınadığım bir andı. Ondan sonra işte üniversite, dersler, Boğaziçi'nde çok derslere katılan birisi değilim aslında. Ben okumayı çok sevmiyorum. Yani çok anlaşılacak bir şey değil ama bir şekilde derslere geçtim. Erasmus'a başvurdum. Buraya geldim. 3.51 ortalamayla kazandım burayı, Erasmus'u. Onun dışında güzel sakin bir hayat yaşadım. Tabii yükselişler oldu, düşüşler oldu. O şekilde.
İyi derslere girmeden 3.51 yapmışsın.
Yani işte elimden <laughs> geldiği kadar.
Türkiye'de sistem ters bu arada. Burada bir ya en yüksek not.
Aynen, burada tam tersi.
Türkiye'de en yüksek not 4. 4 üzerinden 3.51 çok iyi bir ortalama.
Burada bir.
3.5'un üstündeysen gayet başarılısın yani, çok iyisin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bunun dışında mesela milyonerden para kazanabildin mi?
Evet, Milyoner'den 30 bin lira kazanmıştım. Bu geçtiğimiz aralık değil, ondan önceki aralıkta yayınlanmıştı. 30 bin lira kazanmıştım. O işte o paranın yatması biraz sürmüştü. Sonra dedim ben Erasmus'a geleceğim belli olmuştu. Dedim ben bu paraya dokunmayacağım. O parayla euro aldım. Dedim ben bu parayı Erasmus'ta harcayacağım dedim. Orada öyle finanse edeceğim diye. O paraya dokunmadım. Burada da harcıyorum o parayı işte. Bitti sayılır zaten. <laughs> O şekilde o parayı da öyle değerlendirdim.
İyi, ne kadar 30 bin kazanmış. Kaç euro yapıyordu hatırlıyor musun?
30 bin lira. İşte 915 euro tarzı bir şeydi. Yani 915 euro etmişti yani zamanında.
Çok artmamış yine aşağı yukarı. Aşağı yukarı aynı şu anda.
Aynen biraz aşağı yukarı evet.
Peki bu Kenan İmirzalıoğlu nasıl bir adam?
Vallahi heykel gibi adam ya. Yani ekranda böyle millet hani yakışıklı diyor, uzun boylu falan ama gördüğünüz zaman cidden söylenende daha üstünde yani. O heykel gibi adamdı, ben gördüğümde bayağı şey olmuştum. Ben bile büyülenmiştim yani.
Eski Yunan heykelleri gibi diyorsun.
Cidden öyle yani. Oyulmuş gibi yani böyle <laughs> surat.
Maşallah. Biz de gidip bir ziyaret edelim.
Maşallah.
Tur düzenleyelim. Kenan İmirzalıoğlu turları. Peki şimdi sen Türkiye'ye döndün. İşte CNBC'deki yarışmayı sunan arkadaş dedi ki ya sen Almanya'da bir röportaj yapmışsın Oktan diye bir adamla.
Hı hı.
Nasıl biri dese ne dersin?
Vallahi o da heykel gibiydi de.
Heykel.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ama heykelden heykele fark var biliyorsun.
Farklı tarzlar var şimdi. Evet, tabii canım, herkesin heykel anlayışı farklı.
Rize'de bir tane çay bardağı heykeli var ya, öyle olabilir.
Öyle Nasrettin Hoca heykeli var bir tane Akhisar'da.
<laughs> Yani ben kendime laf sokuyorum da sen niye bana laf sokuyorsun?
Aa, sizden güç almıyor kusura.
<laughs> Senin biraz estağfurullah falan demen gerek. Ya işte sevgili izleyiciler görüyorsunuz yeni nesil gerçekten <laughs> çok değil.
Gençliğin çivisi çıktı.
<laughs> Gençliğin çivisi çıkmış. Peki bakalım mı biraz senin yurduna?
<laughs> Tabii zevkle.
Karıştırabilir miyiz eşyaları falan?
Tabii tabii zaten çok kısa sürecek.
<laughs> Kaç metrekare burası?
Vallahi ölçmedim ne yalan söyleyeyim ama bir 20 var mıdır?
20, evet 15-20 arası.
15-20.
Buzdolabım var.
Gördüğünüz gibi. Aynen buzdolabım var bana yetecek kadar.
Bakabilir miyiz içinde ne var?
Tabii tabii bakabiliriz. Vallahi ne var içinde çok da bir şey olmaması lazım.
Hadi bakalım. Evet, çok bir şey yok.
İşte yumurtam var, tavuğum var. İşte yağsız peynirim var, sütüm var, muzum var.
Sen sporcu diyet.
Sporcu diyeti, aynen sporcu buzdolabı.
Maşallah gayet de fitsin. Nasıl?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne yapıyorsun? Spor salonuna mı gidiyorsun?
Aynen vücut geliştirmeyle uğraşıyorum ben. Yaklaşık 2 yıl oldu düzenli yapalı.
Burada da spora gidiyorsun.
Burada da devam ettim aynen.
Burada da zaten yani benim için mesela insanlar hani Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırdığı zaman herkes hani kendi hayat düzenine göre bir karşılaştırma yapıyor. Ben hani öyle bir karşılaştırma yaptığım zaman yani kesinlikle protein alımı mesela burada çok erişilebilir yani. Türk mesela çok, ben şeye çok şaşırmıştım.
Daha ucuz.
Tavuk göğsünün fiyatıyla kıymanın fiyatı bayağı yakın mesela birbirine. Türkiye'de bu asla yani bayağı aralarında fark var.
Hangisi pahalı? Kıyma mı pahalı?
Kıyma daha pahalı ama yani çok az fark var yani aralarında.
Kıyma kaç para Türkiye'de hatırlıyor musun?
Vallahi ben en son tavuk göğsü vallahi 200 liraya yakındı sanırım en son.
Veya tavuk göğsü. Burada
Burada tavuk göğsünün kilosunu 8 euroya kadar alabiliyorsun. Hani TL'ye vurduğun zaman tabii pahalı oluyor ama hani euro kazanan birisi için hiçbir şey yani. Kilosunun 8 euro olması.
ya satın alma gücüne göre burada daha rahat diyorsun.
Tabii tabii canım. Ya bir de şöyle bir şey var mesela. Bir kilo tavuğun 8 lira mesela işte günlük diyelim yarım kilo yiyorum ben 4 euro. 4 euro hani 4 euroya o kadar farklı şeyler alabiliyorsun ki sürekli mesela diyorum ki 2 euroya çikolata alacağım ama 250 gram daha tavuk alırım. Sürekli onun karşılaştırmasını yapıyorum. Çünkü yani para değerli olduğu için birçok şeye erişebiliyorsunuz aynı paraya.
Ayda kaç paraya geçiniyorsun burada?
Ayda ben şöyle dışarıdan yemek yemiyorum. Tamamen kendim yapıyorum öğle akşam. Yani aylık ortalama 300 liraya varmıyor. Günlük 10 euroyu çok geçmiyor yani benim günlük beslenmem. 300 euro işte yemek masrafım oluyor. Hani kabaca. 200 küsür euro da yurdun hani şeyi oluyor.
Yurt kaç para şimdi aylık?
230 şu an. İlk geldiğimde 220 idi. Zam yapıldı işte masraflar arttığı için 232 euro yaptılar. İşte 232 euro yurda veriyorum. İşte 530. 530 euro, 550 euro o civarda. Minimum aynen.
Geçinebiliyorsun, yetiyor.
Minimum öyle. Hani ekstra bir şey yapmadığım sürece 550-600 euro oluyor.
Burada şimdi işte bu odada sen kalıyorsun. Banyonuz, mutfağınız ortak.
Aynen onlar ortak. Burada da oda tipleri var yurtta. 5-6 çeşit oda tipi var. İşte odanda eğer çeşme varsa 20 euro daha koyuyorlar. Banyo tuvalet varsa işte bir 60-70 euro daha koyuyorlar. Bu oda benim kaldığım en boş oda. O da 232 euro şu anda. Banyo tuvalet ortak onun dışında.
İyi. Gayet güzel bir minimal bir öğrenci hayatı için.
Yani tabii ya Türkiye'deki yurtlardan sonra lüks yani aslında <laughs> benim için burası.
Evet.
Çünkü özel alanım var yani.
Türkiye'deki yurtların şeyleri çok lükstü benim kaldığım yurtta. Mesela eşyalar buradakine göre daha lükstü. İşte ne bileyim mutfaktaki eşyalar, işte banyosu falan çok daha lüks otel gibiydi ama bir odada 6 kişi 8 kişi kaldıktan sonra istersen sarayda kal.
Hı.
Bir şey fark etmiyor.
Aynen öyle. Koğuş gibi oluyor yani.
Evet, çalıştığın zaman hep kütüphaneye gitmen lazım.
Aynen öyle yani.
Gidiyor musun burada kütüphaneye?
Burada kütüphaneye çok gitmedim ya. Ben çok ders çalışan biri olmadığım için aslında gitmedim.
Sen kötü örneksin ya.
Ben biraz kötü öğrenciyim. Öğrenci değilim ya vallahi.
Vallahi bunu örnek almayın.
Vallahi beni örnek almayın. Ya millet de, ya arkadaşlarım hep
Sen iyi nasıl kazandın bu kadar okulları buraya kadar geldin?
işte insanlar şey yani beni inek zannediyorlar ama gerçekten inek değilim yani.
Değilim diyorsun.
Bilmiyorum sistemi belki kolay geçiyorumdur. Sistemden dolayıdır yani.
Demek ki kafan çok çalışıyor.
Artık bilemiyorum yani.
Ama disiplinlisin. Disiplinli olmasan zaten böyle sporcu olamazsın.
Ya bir tık ucundan tutuyoruz artık.
Çalışıyorsundur yine yani.
Yani olduğu kadar. Ya minimum gerekeni yapıyorum ya. Gerekeni yapıyorum en azından öyle söyleyeyim.
İyi.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Hadi Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Peki gitmeden söylemek istediğin bir şey var mı? Hani bir mesaj vermek ister misin şöyle bir yurdu dolaşmadan önce?
Şöyle aa, Ya herkese en azından bence herkesin bir yurt dışına çıkması gerekiyor. Yani burada bir tecrübe edinmesi gerekiyor. Farklı kültürdeki insanlarla tanışılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani ne katacağını bilemiyorsunuz buranın. Ben kendimle burada çok fazla vakit zaman geçirme şansını buldum. Öyle olunca hani birçok görüşüm de değişti aslında. Ve buralara gelirken de hani ekstra çok nasıl diyeyim imkanım da yoktu. Hani bana hani birisi elimden tutup da beni buralara getirmedi. Tek yaptığım akademik başarıydı. O yüzden hani akademik başarı sağlayarak birçok şeyin önünü açabilirsiniz. Buralara gelebilirsiniz. Yani bir gelip görmek gerekiyor ya. En azından bir denemek lazım. O yüzden herkes hani bir yurt dışına çıkmasını, en azından eğitim alabilmesini öneririm yani. Görmek gerekiyor. Sonuçta dünya vatandaşıyız yani.
Geçen sene Türkiye'yi 500 bin kişi terk etti, göç etti yurt dışına. Gelen de geri dönmüyor tabii. Öğrenci olarak gelenlerin sayısı da arttı. Ama sen pek düşünmüyorsun. Türkiye'de kalacağım, orada çalışacağım diyorsun.
Şu anlık öyle ya. Türkiye'de bir şansımı denemek istiyorum en azından. Yani en kötü geliriz ya. Bir açık kapı bırakıyorum burada yine. Öyle söyleyeyim.
İyi, ne güzel. Sen son, şimdi bizim izleyiciler merak ederler. Memleket neresi senin?
Memleket benim Konya Bozkırlıyım.
Konyalısın.
Aynen.
İstanbul'da üniversite okuyorsun şimdi.
İstanbul'da okuyorum aynen.
Evet.
Öyle.
Peki çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Hadi bir bakalım etrafa neler var neler yok.
Tabii. Tabii gösterelim.
Evet, burası banyo tuvalet.
Aynen burası banyo tuvalet. Ortak banyo tuvalet kullanıyorum.
Kaç kişi kullanıyor burayı?
4 tane tuvalet, 4 tane banyo var burada. Katta da 16 kişi var. Burası kadın erkek karışık.
Göster.
Bir de ayrıyeten kadınlar için bir banyo tuvalet var. Eğer karışık olanı kullanmak istemezlerse. O şekilde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hani temizlik konusunda, yeterlilik konusunda herhangi bir sıkıntı yok yani.
İyi, 16 kişiye 4 banyo yeter.
Yeter yani kesinlikle yetiyor. Zaten haftada 4 kere temizlikçiler geliyor. Onun için de bir sorun olmuyor yani.
Şimdi iki farklı yer var. Bir tanesi kız erkek karışık, bir tanesi sadece kızlar için. Ayrı, özel.
Aynen, aynen öyle.
Yani ben erkekler için bir yere gitmek istiyorum diye bir şey yok. Mecbur buraya geliyormuş.
Aynen öyle bir şey yok maalesef. Öyle hassasiyetin varsa biraz üzülebilirsin.
Bizim zamanımızda hiç yoktu kız erkek ayrımı.
Hı.
Hepsi karışıktı. Ona da şaşırdım ona.
Yani bence yine iyi yani.
Kızlar da aynı banyoya geliyor diye.
Vallahi yani biliyordum o önceden olduğunu. Hani birazcık böyle hafif bir garipsedim ama alıştıktan sonra bir sıkıntı olmuyor yani.
Alıştık diyorsun.
O şekilde.
Yani mutfağa doğru geçelim.
Tabii ki.
Evet, burası da mutfak mı?
Aynen burası da ortak mutfağımız.
Gayet güzel.
Aynen her şey var.
Çöp var, mikrodalga var.
Aynen öyle. Kettle'ımız var.
Sana bir anımı anlatabilir miyim?
Tabii ki de.
İlk gittim İstanbul'da üniversite yurdunda kalıyorum.
Hı hı.
Hayatımda ilk defa mikrodalga fırın görüyorum. Şimdi arkadaşlar da hep böyle zengin çocukları. İşte biz tabii öğretmen çocuğuyuz, garibanız. Onlar da böyle değişik yemekler oluyordu güzel güzel. Mikrodalgada ısıtıyorlardı falan. Ben de bakıyordum. Ben de işte ne var? Domates, peynir, yumurta falan.
Hı hı.
Ben de onlardan gördüm. Dedim ki şu mikrodalgada ben de bir yemek yapayım dedim. Açtım mikrodalgayı. Bir tabağın içine yumurta koydum. Bildiğin yumurta. Onu da mikrodalgaya koydum, çalıştırdım.
Büyük hata.
Şimdi şöyle <laughs> eğildim.
Yumurta dönüyor. Bunu sakın denemeyin. <laughs> Dönüyor. Yumurta döndükçe ben de böyle heyecanla izliyorum.
İlk kullanışınızı.
İlk kullanışım. Şöyle bakıyorum. O zamanlar ama bu kadar yaygın bir şey değildi. Çıtır çıtır bir sesler gelmeye başladı. Şimdi yumurta normalde 6 dakikada pişiyor.
Aha.
Annem öyle öğretmişti. Bu da herhalde bir 6 dakikada pişer diye 6 dakikaya bir de onu ayarladım. Çıt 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 sesler gelmeye başladı. Ben dedim ki o bak pişiyor, hareket var. Şöyle eğildim <laughs> abi, tam böyle bakarken yumurta içeride güm diye patladı.
Ya
Yurt bodrum kattaydı. Yukarıdan insanlar hurra aşağı doğru indiler.
o kadar sesli.
Müdür geldi. Bunu hala duymamış olabilir müdür bey. Müdür bağırıyor. Bomba attılar, bomba attılar. <laughs> Ben dedim ki, <laughs> ben de şimdi aklımda tek şey var.
Evet.
Mikrodalgayı bana ödetirler mi? Ondan sonra geldiler baktılar bomba yok. <laughs> Oradan biri şey diye bağırdı. Dışarıdan attılar diye bunlar hurra dışarı, bütün yurt dışarı çıktı. Ben aşağıda kaldım öyle hızlıca. Her tarafta yumurta oldu.
Aha.
İşte <laughs> ona o kadar büyük bir hızla o yumurtaları falan böyle temizledim ettim.
Önce bir temizleyeyim sonra işim.
Hemen böyle bulaşık süngeriyle sildim ettim. Hiçbir şey olmamış gibi.
Elini kolunu sallıyor.
Baktım alet de çalışıyor. Hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam etmiştim. Sonra bu olayın üstünden ama acayip bir süre geçti yani. 6 ay falan geçti. Bir arkadaş bana dedi ki gel Oktan dedi yemek yiyelim. İyi dedim, aşağı indik. Çocuk işte sağ olsun kendi yemeğinden aldı, ısıttı. İkiye böldü, yarısını bana verdi. Balık yapmıştı.
Aha.
Balık yiyoruz karşılıklı böyle. Dedi ki ya Oktan bu balık <laughs> yumurta mı kokuyor dedi. <laughs> Ben dedim yok kokmuyor.
Ne alaka?
<laughs> Yumurta falan yok. Bu da işte mikrodalgayla tanışma anım. O gün bugün de <laughs> mikrodalgaya çok yaklaşamam böyle çalışırken.
Mantıklı, mantıklı.
Uzak dururum, ne olur ne olmaz.
Şimdi -1'deyiz. Burası depo var buralarda. Çamaşırhane var. İki tane çamaşırhane odası var.
Çamaşırhaneye bakalım.
Aynen, şimdi size göstereyim çamaşırhaneyi. Buradan. Evet, burası da çamaşırhanemiz. Buyurun. Burada kurutma alanlarımız var. Kilit yok ama şu ana kadar ben bir sıkıntı yaşamadım. Herhangi bir eşyam çalınmadı ama birkaç tane eşyası çalınan oldu.
Burada yıkıyorsun.
Burada yıkıyoruz. Bir tane kurutma makinamız var. İki tane yıkama makinesi var. Bunlar ücretsiz değil tabii ki de. Türkiye'de ücretsizdi yurdumda. O biraz beni şaşırttı tabii. Yıkama 2,5 euro, kurutma da 1,5 euro. İlk geldiğimde 1 euro daha ucuzdu hepsi. Zam yaptılar sonra artan masraflardan ötürü.
Sen tam enflasyona denk geldin.
Vallahi öyle denk geldi ya. Ama alıştığım için çok şey olmadı <laughs> yani enflasyona.
Benim zamanımda 15 yıl önce yıkama 1 euro, kurutma 50 sente.
Sıkıntı olmadı.
Almanya'daki enflasyonu yurtlardaki makinelerden takip et.
Evet. Şimdi 2,5. 15 yılda 2,5 katına çıkmış.
İyi ya. <laughs> O şekilde. Burada işte bozuk paralarla ödeme yapabiliyoruz veya direkt kartla da ödeme yapabiliyoruz. Sonra burada da kurutmaya asıyorsun istersen.
Bir de Almanya dijitalleşmiyor diyenler var. Bak dijitalleşme başlamış.
Tabii canım. Kolaylık sağlıyorlar sağ olsunlar. Şurası da elde yıkama yapmak istersen burayı kullanabiliyorsun.
Burada bedava da yıkayabilirsin.
Aynen öyle. Para vermem dersen. Buranın aynısından bir tane daha yanında var. İki tane oda var tüm yurt için. Bazen dolu olabiliyor. Çünkü bütün yurt için dört tane yıkama sıkıntı olabiliyor. Kurutmalar dolu olabiliyor. Onun için birazcık hani zaman kollamak gerekebiliyor.
Bak şurada eski fiyatlar da yazıyor.
Aynen eski fiyatlar.
1 euro, 2 euro diye. Bu da işte iktisatta menü cost diye bir şey var. Menü var. Bunu normalde değiştirmeleri lazım. Buna ayrı para, evet, ayrı para ödemeleri lazım.
Gördüğüm fiyattan almak istesem.
Bunun maliyeti menü cost. Enflasyon olan ülkelerde menü maliyeti diye bir şey vardır. Hakikaten de ben bazen dönercilerle falan konuşuyorum. Fiyatlar sürekli değişiyor ya.
Hı hı.
Bir yaptıkları o ekran mesela 1500-2000'e falan mal olabiliyor. Onlar ciddi maliyet yani işletmeler için.
Hı hı. Evet.
Geçen bir yer elektronik yapmış hepsini, LCD yapmış. Dedim en iyisini sen yapmışsın.
Yani mantıklı olan o artık.
O da diyor abi fiyatlar sürekli değişiyor, baş edemedim diyor. Bunu yaptırdım diyor.
Öyle. Türkiye'de de öyle artık QR menülere geçtiği için herkes. Çünkü fiyatlar sürekli değişiyor haftadan haftaya.
Haydi gidelim.
Tamamdır. Buyurun. Teşekkür ederim.
Evet. Ertan tekrar teşekkür ederiz bizi ağırladığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bundan sonraki hayatında da başarılar. İnşallah siz ileride güzel işler yapıp bizim emekli maaşlarını ödersiniz.
Çok teşekkür ederim. <laughs> İnşallah.
Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.